Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A Vice City oynuyoruz. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. on beşinci bölümdeyiz. Size ilk önce bir şey göstereceğim. Eğer film stüdyosunu bitirirseniz bu fotoğrafla karşılaşırsınız. Aha bu. Bununla karşılaşırsınız. Ha, ben burayı sansürleyeceğim. Niye diye sormayın çünkü ayıp bir şey. Aa, şu masada da var. E, e, kendiniz görürsünüz yani. Ben şimdi burada göstermek istemiyorum. Küçükler de izliyor sonuçta bu vid- videoyu falan. O yüzden göstermeyeceğim. Aha şunlar falan. Şu an biz siz burayı sansürlü görüyorsunuz. Ha, ben, ben de düzgün net bir şekilde gözüküyor. Burada bu kıyafeti giydim. Bu kıyafeti normalde giymezdim. Ama saç bandı gibi şeyi hoşuma gitti. O yüzden giydim. Neyse hemen. Bu arada arkadaşlar telefon görevini falan yapacağım. Şu telefon görevini bitireyim. Ondan sonra görevlere devam edelim. Çünkü bir şey var da onu almaya çalışıyorum. Neyse. Hemen gidelim telefon görevine. Siz sıkılmayın, ben hemen gidip geliyorum. Evet geldik. Şimdi telefonu açalım. Bu telefon burada kaç saat çalıyor acaba? Neyse. İzleyelim. İzleyelim. Helal anne.
Buradamış Mert.
Ne? Aa, tamam. Şşş, tamam. Anladım. Tamam anladım, hele şükür. Ee, tam malzemeleri alalım. Bu arada ben göremedim. Neyse. Kız. Evet geldik. Aa dur dur dur. Bir araba almam lazım. Dur. Tam bu görevi hatırladım. Ya şunu... Neyse. Ee, kadının arabasına vur. Kaza kaza gibi gözükmesi lazım. Okka hemen yaparız. Okka. Da bir tane araba lazım. Motorla iş olmaz. Silah da kullanma diyor zaten. Dur dur şimdi tanımaması için. Tanımadan önce bizim şuradan bir tane araba bulmamız lazım. İşte bu. Şu araba olabilir. Gel bakayım araba. Arabaya bineceğim. Arabaya bineceğim. İn bakayım. İn, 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 in. Bak kadın gidiyor bak. Şimdi arabasına bir tane tostlayacağım. Sonrasında bitecek.
Oh. Neyse hemen gidelim. Tostluyu. Aa. Aa, onun aynı arabasından gördüm de ne? Kız. Hmm. Bu arada oyunun sesi ne açtım mı ben? Açmışım. Bir, iki. Allah'ım. Ne güzel vurduk yalnız ha. Kadın aldı başına gidiyor. Az arabasına çarptım, bir şey demedi. Nasıl oluyorsa bu. Oha, fake'e bak. Kız! Oh my god. <laughs> Anca oh my god, oh my god dersin. Abi şu şunun önünü kesen hangi mal? Ya <laughs> la hareket etsene. Şu arkadaki bir tane adam taş gibi sanki. O yüzden gitmiyor. Allah'ım. Ya şunu sıkıştırsam bir tane arabada önüne koysam patlasa. Şu an acayip ateş edesim var. Bu bölümlük bu, bu kıyafeti giyeceğiz. Belki bu kıyafeti seviyorsunuzdur ama ben sevmiyorum da saç bandı güzel. O yüzden giydim. Ve kıyafeti umurumda değil yani. <sighs>
He?
Arkadaşlar ya.
Niye?
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah'ım ya.
Yok.
Ya of of.
Yok, var da.
<laughs>
Bak. Varım varım.
Allah'ım ya.
Ama sen evet kalite ya.
Ya bu evdekiler
Tamam. E, karnı doyuran doyuracağım.
Allah belanı in.
Yemek var.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Bak be. İyi de geldin değil mi hastaneye? Nasıl şey doktor?
Allah'ım ya. Ya
O da işte ki başının altına ayrıldı.
ah.
Mert, Mert'i gelen göndermişsin okula.
Belki belki belki
Annem zaten tam da gelmedi.
ya motor beklemiyorum. Araba bekliyorum. İn lan. Evde konuşuyorlar, video sesi geliyor.
Çıkarıp kadınlar.
Video altı dakika oldu ya.
Bilmiyorum ki adı neydi? Azime teyzem verecekmiş galiba.
Hmm.
Neymiş? Aha aha. Nerede? Aha.
Gördüm.
Ha, ablamın adını da söyle, videoya gelsin.
Fatma yengem alıyor. İki tane değil ki Fatma yengem zaten. Ha.
Bilmiyorum ki belki pazar günü gelir.
Ben zaten.
Hmm.
Ha Fatma teyze ben bakayım bir.
Allah'ım ya.
Aa benim daha yok ki. Nerede? Evet bunlar vermiş benim. Ne lan bu da?
Anne. Siz mal mısınız? Videoda beni basıyorlar ya. Bir de o gelmiş ablamın adını söylüyor, bağırarak konuşuyorlar. Susun diyorum, anlamıyor mu mallar? Neyse. Of anam of, of anam of. Ya ben şunu hemen patlatıp geliyorum ya.
Ha.
Evet, evet arkadaşlar tekrardan geldik. Tabii sinir krizi geçirdim de. Çok bir şey yok.
Nerede ben?
Çok da bir şey yok yani.
Gördün mü? He.
<clears throat> Sadece sinir krizi geçiriyorum. Çok bir şey değil. Heh, hadi geber. Siktir git. Hadi geber. Patla da amık kadını.
Oğlum
Oyundaki ne diyorum ben size demiyorum. Şu ev, şu evden bak, evden şu bağıranlardan bıktım lan ben. Bıktım lan. Video düzgün, doğru düzgün çekemiyorum. Keseceğim lan buraları. Öldüğüm yerleri. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Öf, devam ediyoruz. Bu arada ağlamadım ya, burnum falan akıyor şu an sadece. Az önce ağlayacak gibi oldum zaten. Ya falan dediğimde. Hmm, hadi abicim çabuk da, zevk almıyorum şu anda. Arkadan birkaç tane ses geldiği için sev, sev, zevk almıyorum. Ablamın adını falan dedi.
Neyse ad, a, söylemesinden bir şey olmaz. Çok hiçbir şey olmaz. Neyse. Nişangahı almam. Bunu da almam. İkisi de bende var zaten. Nişangah bile var ya o kadar. Neyse hemen gidelim. Bir bak bilerek oyun bilerek yağmur veriyor. Niye? Çünkü mo- motoru kaysın da düşsün pezevenk yere. Resmen onu, onu için diye. Neyse. Bum. Lan. Hemen gidelim. Lan lan oğlum. La oğlum la. Abi şu oyunda eğilme, eğilme düğmesi nerede hiçbir fikrim yok. Bulmak da istiyorum. Eğilerek sıkınca daha hmm, profesyonel sıkıyor. Hemen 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 hemen. Evet, gebermediğine göre hiç gebermez. Ölmediğine göre yani. Gebermez değil, demeyeyim de cinayet anlamayın. Aaaa! Bak şuna sık. Heh. Ee, şükür oyun benim sesimi duyuyor ya. Şimdi biz o sarı yere gidene kadar ge- geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik, şu an uzakta adam var. Şunlara nişangahla sıksam nasıl olur? Görmeden. On- onlar görmeden. Dur. Bir iki. Hadi bismillah. Oy pompalıyı yapıştırıyordu var ya. Hayır abicim hayır hayır. Burada ben polise yakalanmak istemiyorum. Polis burada. Ah tamam. Dur hemen ben sarı yere gidip geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi şu gemideki adamı öldüreceğiz. Uzaktan. Aga niye odaklanmıyor bu? Neyse. Bum. Nasıl ölmez o? Nasıl ölmez o?
Heh, tamam bitti hadi. Hadi görüşürüz. Bu arada motor değiştirdim. Niye? Çünkü az önce motor takılı kaldı. Yağmurdan mı? Teker. O adam yoksa pompalıyla bana sıkabildi mi? Teker mi patladı? Hiçbir fikrim yok. Neyse. Hemen şu sarı yere tekrardan hemen gidelim. Evet arkadaşlar, adam kovalamaca başladı. Neyse. Motorlu bir tane adam var, onu kovalıyoruz şu an. O adam yine başka bir motorla gidiyor. Ya benim ilk başta çok ilk başta bindiğim motorda. Tekeri patladı. Tamam, o tekerle bir, bir bok yapamaz. Ah, hadi eyvallah, hadi görüşürüz. Tamam, şimdi yeni bir telefon şeyi gelsin, hemen geliyoruz. Öf. Evet arkadaşlar, geldik. Şu anda havaalanındayız diye düşünüyorum. Herhalde havaalanındayız. Silahlar gidecek bu arada. Aynen. Bakalım. Ee, evet. Bir dakika, ben şu silahları içeri sokmaya çalışacağım. Bir dakika durun. Evet, evet arkadaşlar, bir şekilde silahları içeri soktum. Nasıl soktuğumu soruyorsanız aha böyle. Neyse. Devam edelim. <clears throat> Evet. Sniper al diyor da bizde sniper var. O sniper'ı bence almak zorunda değiliz. Hadi bakalım. Al diyor da biz almayacağız. Da illa almak zorundayız büyük ihtimalle. Neyse hadi alalım. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız şey ne biliyor musunuz? Şurada bir tane kadın var, tamam mı? Bir dakika. Şu, azıcık daha yakınlaşalım. Şurada kadın var işte. Şu kadın şuradan inip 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 şuradaki adamların yanına gelince oradan uzaklaşırken o adama sık, o adamları sıkın. Çünkü elinde bir tane onun çanta var. O çantayı bu adama veriyor. Şu azıcık daha mavi olan, elinde silah olmayan. O yüzden o adamın kafasına headshot'ı bırakın, böyle tutun yani. Öldürdükten sonra polis gelecek peşinize. Sonra siz de kaçma anını hazırlamanız gerekiyor tabii. Tamam, sıkın şimdi. Yanlış yaptık. Evet, yanlış yaptık. Kadına geldi. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ama şey bile var. Aldım.
Bakın şimdi.
Şey, şeyden.
Şimdi o adam gitsin ve bıkşav. Evet.
Niye? Gel patates zarar.
Beceremedik. Bum. Bum.
Bu adam ölümsüz.
Merak etme.
Ne? Heh tam. Evet. Koşun, koş, koş. Koş şu silah. Ne silahsı? Ne silahı dur. Nerede silahlar ha?
Taze.
Şimdi koşun.
Pilavdan getirseydiniz ya patates, patates koyup koyup duran.
Koşun.
Her tarafı patates ediyorsun.
Lan. Şey in arabadan. Ah.
Bundan yok mu?
İn arabadan. İn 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 in. Ben en iyisi. Bilmiyorum ya, dövesim geliyor ya. Keşke abi ben olsaydım, abla denen şey de bana abi deseydi. Daha süper olurdu. Hayatım daha iyi olurdu bence. Hiç şiddet görmezdim. Aslında şiddet görmüyorum. Sadece azar gibi bir şey. Lan oğlum ne oğlum ne oğlum ne oğlum ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ne oluyor <laughs> ne oluyor dur ne oluyor? Acilen bizim şey spreye girmemiz lazım. O yüzden hemen spreye girip geri gelelim. Spreye gidelim hemen. Bunlar bizim mafya da peşimizde o yüzden. Sonra niye gireyim ben? Evet. Aha patladı. Evet. Aha o da patladı. Bu patlamamış. Bu bize sıkar mı hala? Evet. Çünkü mal. Aa polis ge- peşime geri gelecek. Çünkü önünde bir tane adam ezdim. Bakın şimdi. Geri gelecek. Evet. Dönsene düzgün dursa ha. Nereye götürüyoruz? Hemen silahçıya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Bu adam burada mı oturuyormuş zaten? Biz neden buraya geldiysek? Neyse telefonu hemen bekliyoruz. Hemen bekliyor. Evet arkadaşlar bilmiyorum ama şey telefon gelmedi. Bilmiyorum neden gelmediğini. Telefon görevi gelmedi. Saat, birkaç dakikadır bekliyorum, gelmedi zaten. Bilmiyorum ama motorda olduğum için gelmiyordur, onu biliyorum da. Birkaç kez indim. Hala gelmedi. Hala gelmiyor. Neyse bilmiyorum, o zaman ben burada oyunu kaydedeyim. Yarınki bölümde buradan devam ederiz. Bir iki hafta de değiştireceğim bu arada. Kaydettim. Neyse. O zaman like atmayı, kanalımı ya ilk önce gördünüz zaten ne yaptıklarımızı, telefon görevleriyle uğraştık hep.
Ee, ondan sonra adamları falan öldürdük. Sıra sıra. Bir dakika ben bir hemen bir şeye bakıp geleceğim. Neyse arkadaşlar ya. Ya ben şimdi gider. Yani, yani şey görev gelmedi neden bilmiyorum. Görevin gelmemesini. Bir sonraki bölümde şu kıyafetle devam edeceğiz. Şu ilerideki bak. Görüyorsunuz şu kıyafetle. Telefon görevi gelir mi bilmiyorum. Sa- sabahtan beri gelmedi. Neyse. Like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay.
Yeah. Hey, back it out west, slang it out west. Go.